Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hayırlı günler diliyorum. Şimdi karşınızda çok güzel bir setle birlikteyiz. Akasya Yayın Evimizden çıkan ve 34 tane kitabın yer aldığı şöyle bir aile seti var. Gerçekten zor bir zamanda yaşıyoruz. Bilgi kirliliğinin olduğu, özellikle yayınlar konusunda, kitaplar konusunda birçok doğru olmayan, yanlış olan, ehl-i sünnet inancına ve itikadına aykırı olan kitapların yer aldığı bir vakitte yaşıyoruz. Bizler sağ olsun hocalarımız, bu kitapları yazanlar gece gündüz uğraşarak çok kıymetli eserler oluşturdular. Ben bütün kardeşlerimize tavsiye ediyorum. Her evde muhakkak bulunması gereken bir set. Akaid konusunda, fıkıh konusunda, efendim çocuklar için hikayeler, gerçekten çok değerli eserler mevcut ve özellikle Allah Mekandan Münezzehtir kitabı, araştırmacı yazar Hıdır Kartal hocamızın hazırlamış olduğu bu kitap nadide eserlerden birisi ve Türkçe olarak hazırlanmış, şu an dünyadaki tek kitap diyebiliriz. İçerisinde onlarca ehl-i sünnet aliminin beyanları var ve özellikle Allah'ın zamandan mekandan münezzeh olduğu, gökte olmadığı konusuyla alakalı çok önemli tespitler, çok önemli ifadeler mevcut. Yani ayetler, hadisler ve alimlerin beyanlarıyla hazırlanmış gerçekten nadide eserlerden birisi. Her kişinin evinde bulunması gereken bir kitap. Çünkü akaidle, Allah'a imanla alakalı bir kitap. Gerçekten Rabbimiz hocalarımızdan razı olsun. Yine bu kitap setinin içerisinde Bunları Biliyor Muydunuz kitabı mevcut. Bu kitabın içerisinde de yaklaşık 20'den fazla konuda, meselede, güncel meseleler hakkında önemli konulara değinilmiş. İşte yanlış bilinen birçok husus var. Bazı kişiler efendim İbrahim Aleyhisselam'ın aya, yıldıza, güneşe küçükken tapındığını, ibadet ettiğini söylüyorlar. Bazı insanlar Eyüp Peygamber'in kurtlandığını söylüyorlar, haşa ki bunlar muhaldir, peygamberler hakkında imkansızdır. İşte bunlara delilleriyle cevaplar hazırlandı bu kitabımızda. İşte tek hak din İslam'dır, ehli sünnet kimdir, Allah her şeyi bilendir. Çünkü bazı insanlar Allah'ın geleceği bilemeyeceğini, bilmediğini falan zikrediyorlar. İşte delilleriyle burada birçok meseleye değinilmiş ve her evde gerçekten bulunması gereken bir kitap. Çocuklarımıza bunu rahatlıkla verip okutabiliriz. Yine Oruç kitabı Hanefi mezhebine göre hazırlanmış. Hıdır Kartal, araştırmacı yazar Hıdır Kartal hocamızın kitabı. Bu da güzel eserlerden bir tanesi. Yine burada özellikle 30'a yakın, şu anda 16 tane olarak zikredebiliriz. Çocuklar için hikayeler mevcut. Bu hikayeler Peygamberlerin tarihinden, peygamberlerin kıssalarından, mucizelerinden böyle kısa kısa yazıldı. Arapça ve Türkçe olarak da hazırlandı. İlahiyatçı yazar Hıdır Yeşilyurt, Doktor Hıdır Yeşilyurt Hoca Efendi'nin, yine ilahiyatçı yazar Hıdır Kartal Hoca Efendi'nin kıymetli eserleri mevcut burada. Bunları da inşallah çocuklarımıza verelim, okutalım. Çünkü bunlar çok ciddi anlamda kontrolden geçerek hazırlanmış eserler. Yine Elif Cüzü var. Çocukların Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeden önceki başvurdukları bir kitap. Hem erkekler için hem kız çocuklarımız için farklı renkte hazırlandı. Allah razı olsun emeği geçenlerden. Yine Duru Sözler diye bir kitap var. Bu da araştırmacı yazar Hıdır Kartal Hoca Efendi'nin Şafii mezhebi üzere yazdığı bir kitap, kaleme aldığı bir kitap. Akaid ve fıkıhla alakalı önemli meseleler mevcut içerisinde. Yine değerli bir eser Muhkem ve Müteşabih Ayetler kitabı. Doktor Hıdır Yeşilyurt Hoca Efendi'nin kitabı. Müteşabih ayetler nasıl anlaşılması gerekir? Ehl-i Sünnet uleması bu konuda nasıl açıklamalar yaptılar? Ve beyanları nasıldı? Bu kitap gerçekten şu an Türkiye'deki nadide olan eserlerden bir tanesi diyebiliriz. Çünkü bazı insanlar bütün müteşabih ayetleri zahiri üzere hamledip açıklıyorlar. İşte Allah'ın eli var diyorlar, yüzü var, ayağı var. İşte Allah göktedir, arşın üzerinde oturuyor gibi ifadeleri, müteşabih olan Kur'an-ı Kerim'deki yed, vecih ve ayn gibi ifadeleri farklı şekilde zahiri üzere yorumlayarak maalesef Allah'a yaratılmışlara benzettiler, cisim olduğunu iddia ettiler. İşte burada ayetler nasıl anlaşılması gerekir? Hıdır Yeşilyurt hocamız çok güzel bir şekilde açıklamış. Bu da çok güzel okunacak eserlerden bir tanesi. Yine Muhtasar Şafii İlmihali, Hıdır Kartal Hoca Efendi'nin kaleme aldığı bir kitap. Bu da gerçekten kısa ve öz bilgilerle Şafii mezhebine göre tabi olan kardeşlerimizin okuyup istifade edebileceği, faydalanabileceği eserler. Bu da kitap setimizin içerisinde yer almakta. Yine güzel eserlerden bir tanesi Behçetün Nazar kitabı. Doktor Hıdır Yeşilyurt Hoca Efendi'nin kitabı. Bu kitabın içerisinde de 600'den fazla soru cevap mevcut. Hatta 1000'e yakın diyebiliriz. Soru ve cevap şeklinde hazırlanmış ve gerçekten okunduğunda istifade edilebilecek bir kitap. Yine Yasin Cüzü bu setin içerisinde mevcut. Bu da istifade edebileceğimiz, okuyabileceğimiz güzel kitaplarımızdan bir tanesi.
Yine şöyle dörtlü bir set var. İslami Kültür serisi olarak çıkartıldı ve özellikle 7 yaş ile 15 yaş arasında ki gençlerimize, çocuklarımıza yönelik hazırlandı. İçerisinde akaid, imanla alakalı hususlar, güzel ahlak, efendim fıkıh bilgileri, terbiye ve diğer konularla alakalı hususları içermekte. Gerçekten çok faydalı eserler. Yine bu eserlerin bir kısmı, yani dörtlü seti Hanefi mezhebine göre, bir kısmı da dörtlü set olarak şunlar da Şafii mezhebine göre Doktor Hıdır Yeşilyurt hocamızın kaleme aldığı kitaplar gerçekten nadide eserler, cevherlerden, mücevherlerden daha kıymetli eserler. Çünkü burada ehl-i sünnetin inancını anlatılmakta ve Allah Resulü'nden günümüze kadar ulaşan inancı beyan etmekte. Bu açıdan önemli, her evde bulunması gerekir diyoruz. Yine Meryem Közen hocamızın kaleme aldığı şöyle yaz kursu kitabı. Özellikle yaz kurslarında çocuklarımıza yönelik yapılan faaliyetlerde bu kitap gerçekten özellikle bu yaz birçok yerde, ülkemizin birçok tarafına dağıtıldı ve belediyelerde, önemli kurumlarda bu kitap okutuldu. İçerisinde genç kardeşlerimizin istifade edebileceği akaid, fıkıh, efendim abdest, diğer güzel ahlakla alakalı konular mevcut, dualar içerisinde mevcut. Bu anlamda gerçekten nadide bir set olarak bunu sizlere tavsiye etmek istiyorum. Bütün Müslümanlara, bütün kardeşlerimize bu 34 kitaptan oluşan seti evlerinde bulundurmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü biz öldükten sonra kütüphanemizde çocuklarımıza, onların çocuklarına kalacak bir eser bırakmış olursunuz. Sadaka-i cariyedir. Allah rızası için bunu alıp insanlara dağıtırsa bir kimse sadaka-i cariye sevabına ulaşır. Ama son olarak da şunu ifade edeyim ki bu kitapları yazan kişilerden telakkiyle ya da onların öğrencilerinden birebir bizzat ders olarak öğrenirsek evla olan, faziletli olan budur. Rabbim inşallah bu kitap setinin her eve girmesini nasip etsin. Rabbim bizleri ehli sünnetin yolundan ayırmasın. Rabbim bizleri Efendimizle cennette buluştursun. Bu kitap setinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve ayrıca Akasya Yayın Evimizin birçok farklı konularda çalışmaları var. Akasya Yayın Evi'nde akasyayın.com'dan takip edebilirsiniz. Yine kitabım.net sitesinden de online olarak satışlarımız mevcuttur. Emeği geçen bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, fazileti üzerinize olsun.